Merhaba bayanlar, sizlere bu modeli anlatacağım. Bu model yaparken ben arasına 6 tane kuyumcu kafesi yaptım. Ve 4 tane pırpır yapacağım. Yanındaki zürafaya geliyorum, bir tane zürafa yapıyorum. Ve geri dönüyorum. 4 tane pırpır yapıyorum. 4 tane pırpır yaptım. Bir tane zürafa yapıyorum yanına. Diğer zürafaya geçiyorum. Bundan sonrakine kuyumcu kafesi yapıyorum. 6 tane olacak şekilde kuyumcu kafesi. Şimdi renkli ipimi aldım. Renkli ipimde yaparken ipimi düğümlüyorum ve zürafa yapıyorum. Geri dönüyorum. Zürafa yapmıyorum buraya, sadece düğüm atıyorum. Diğerlerine zürafa ile devam ediyorum. Geri dönüyorum, sadece düğüm atıyorum. Zürafa yapmıyorum. Yanındakine geliyorum. Bir tane zürafa yapıyorum. Ve ortaya düğüm atıyorum. Burada yeşile geliyorum. İpimi düğümlüyorum.
Şuradaki şeklimizi yapacağız. İpimi düğümledim. İlk önce yaptığım yere bir tane düğüm atıyorum. Ve 6 tane sinek kanadı yapacağım. 6 tane yapıyoruz sinek kanatlarımızı. 6 tane yaptım sinek kanatlarımı. Ortadaki yere ipimi düğümlüyorum. Buraya bir tane küçük pırpır yapacağız tohumumuzu yapmak için. Şöyle. Şimdi tekrar buraya geliyorum. Yeşile. İpimi düğümlüyorum. Çeviriyorum. Çevirmeden de yapabilirsiniz isterseniz. Daha rahat olduğu için ben böyle yapıyorum. Şimdi tekrar aynı şekilde 6 tane sinek kanadı yapacağım. 6 tane sinek kanadı yapacağız. 6 tane yaptım. Şöyle. Şimdi ortaya bir tane pırpır yapmıştık. Ve içine sarı ipimi düğümledim. Ve 3 tane pırpır yapacağım.
Bu şekilde. Kolay gelsin bayanlar.